Herkese selam, benim Elif Francis G T A Roblox. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Combat Warriors oynayacağız. Bu videoyu atmıştım ama bir daha atacağım çünkü çok eğlenceli bir oyun bana göre bu. Ve bugün insanların yine içinden gideceğiz. Ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber beyzbol sopası değil de daha çok böyle golf sopasıyla milletin içinden geçeceğiz. Oba, yavaş kardeşim. Ee, arkadaşlar oyunumuza geçmeden önce sırada günün sorusu var. Combat Warriors'u seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık golf sopamla herkesin içinden geçmeye başlayabilirim. Ama birazdan, çünkü şu an öldüm. Maalesef. Hayır, Bakon robot abiye iz- ölmene izin vermeyeceğim. Gerçi öldün, o da ayrı bir şey ama onun intikamını alacağım. Adam yemin ederim çok pros. Bu oyunun prosu arkadaşlar. Bu adam direkt oyunun prosu. Yani ben bu adama karşı hiçbir şey yapamam ben. Zaten ben bu oyunda çok pro değilim. O da ayrı bir şey. Allah'ım bunu. Ya ben niye açacağım ben? Böyle gel. Gel buraya. Oha. Yes. Let's go. Hadi bakalım. Ya abla kilimi çaldın ama ya. E, a, ayı kapanına takılıp öldüm. Şimdi golf sopasıyla ne yapsam acaba? Abla kilimi çalmışsın, intikamımı alacağım. İntikam. Ben de aynı taktiği kullanayım. Kafana. Yani. Adam bomba atmış, haberim yok. Bomba altında patladı resmen ya. Abla. Abi nasılsın? Ben niye vurdum sana? Abi işte dalmazsınız ama ya. Her şeyim. İntikam almaya geliyorum. Abla kafana git. Ya bırakın beni, kendim öleyim. Lan kafamı kesmeseydin keşke. Arkadaşlar sekiz yüz yirmi param olduğu için bakalım bir şey açabilecek miyim? Item shop'a gidelim. Item shop'ta yok ay arkadaşlar, bu Cem istiyor. O yüzden oynamaya devam edelim. Bakalım. O zaman intikam almaya geliyorum. Ama bu kez sizi yakmaktan başka seçeneğim kalmadı. Abla kafana al bunu. Yan bana ne?
Valla ben de yanarak öldüm ama o da ayrı bir fikir ama neyse. Ya ben bu tarz oyunlarda iyiyim ama bugün e, pek kendimde değilim bugün. Abi Spiderman'a karşı senin hiç şansın yok. Bakon abi. Hiç Bakon diye acımayacağım. Ben Slender değilim ama bana ne. Lan çok geç bastın abi ya. Seni yakayım mı? Niye? Oha. Ve bana bir tane şey attı, öldüm. Japonların böyle atma bıçağı vardır ya, onu onu attı bana. Alın lan kafanıza. Abla bir abi birazcık daha geç bassaydın ya. Kafana indiririm be. Al bakayım abi. Hadi görüşürüz. Come here Bakon abi. Hayır Bakon abi, intikamını alacağım. Önce ben öldürdüm ama alacağım, bana ne ne? Neden aynı zamanda bastık ayağımı kestin anladım. Bakalım bir şey alabilecek miyim bari bu kez? Customize. Kill effect. Ragdoll. Abi oyun bayağı bir şey. Güzel yani. Abi kafana kız. Tamam abi, e, yakmak zorunda değilsin, ben et değilim yani. Et pişirip yemem yani. Abla bu kez seni bir daha. Bu kez senin kafanı kırarım. Sen beni nasıl öldürürsün? Abi nasılsın? O bomba attı. Yani kardeşim. Selamun aleyküm Zıpkın abi, nasıl? Bakon abi gibi. Adam tuzağıma takıldı. Sen ne ara oraya bomba attın kardeşim? Uy. Abi yandığım için, yaktığım için özür dilerim ama ufak bir ricam olacak. Spiderman abi tamam abi tamam. Abi tamam, gözünü seveyim, en iyi sensin. Uy. Abi Spiderman abiden hep beklerdim bunu. Ama beni öldürmektense daha çok bana saygı duyması. Bakon abi.
Yan abi. Seni bir yandan döverek yakmak ayrı bir e, his veriyor bana. Abla da beni küreğime geçirdi kafamı. Bakon abla. Size bu kez golf sopamla değil tüm e, cesareti kullanacağım. Lan abla yani bak ona bir şey demek istemiyorum da bu kadar mal nasıl olabilir? Hadi bakalım. Hadi görüşürüz abi. Siz bu adamla aynı kafadanız ama adam benden daha ve acımasız. Yani abi bu kadar da mı alsak? Hadi. Uf. Herkes, her yer kanlı oluyor. Abi beni taco yapmak zorunda değildin. Şimdi ne yapacaksın? Yiyecek misin beni? Kafanızın içinden geçeceğim. Tabi bayılmadan önce. Oh. Abla, abi. Spiderman abi yakan ben. Spiderman abi yaktığım için özür dilerim. Şimdi senin sayende kızar. Neyse senin de bir suçun yok. Vah vah vah. Hayatımda bu kadar mızrak yediğimi hatırlamıyorum. Ama ağzımdan soktu. O yüzden hayatımda ilk defa, hayatımda ilk ve son mızrak yemiş oldum. Al kafanı. Yani üç kişiyi de döversem yani ben artık neyim? Allah bilir. Paris Saint Germain abi bomba bıraktı ama ben bomba gibiyim, ondan dolayı hiç ölmem. Yani bombaya alerjim yok, ondan dolayı bir şey olmaz. Al kafana. Al. Tamam abi. İkimiz de öldük. Ama hayatımızdaki son ölüşümüz. Hayatın, hayatın anlamı ne bilmiyorum ama gerçekten galiba hayatın anlamı... Hey, o benim sadece tek, o benim tek şişemdi. Hey. Hı.
Buraya gel. Arkadaşlar gene şu acayip şey var. Evet arkadaşlar, ne yapacağımı biliyorum. Tabii ki de yanarak ölmek. Dur bir daha öleceğim. Dur ya da ben kendimi bir ayı tuzağı. Evet arkadaşlar, bu sorunu nasıl çözüyorum anlamadım hala. Ya tamam arkadaşlar. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Eğer videodan zevk aldıysanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.